Nare'yi ağlatacaksın ya. Sana yemin olsun. Gözünün yaşını silerim. Çenesine düşmesine izin. Yanağından silerim.
Gidip de dönmemek, dönüp de görmemek var. Hakkını helal et be kavruk. Helal olsun.
Sen ağlatırsan ben teselli ederim. Yemin olsun bir daha da o yanağı bırakmam. Yarın yanağında benim. Alacağım lan Nare'yi. Evleneceğim lan Nare'yle.
Sefirin Kızı yeni bölümüyle Pazartesi Star'da.